Merhaba arkadaşlar, ben Metin abiniz. Bugün şu zombilerden kurtulmaya çalışacağım yine. Aynı. Şimdi gel bakayım şuraya. Şöyle al sana, geber. Arkadaşlar, ben bu videolar yapmak için çok uğraşıyorum. Siz de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geber. Eğer arkadaşlar bu videolar çok zorluyor beni, yemin ederim. Bilmiyorum artık. Aha, iskelet. Atamazsın bir daha. Anladın mı bak? Oy, sıyırdı. Ahaha. Böyle teknikler olacak oğlum. Gel bakayım buraya. Senin işini bitirdim. Al sana. Evet. Şimdi şuradan bir tane fırınımızı koyalım şuraya. Hoppala. Şimdi üstünde bir sürü para var arkadaşlar. Şimdi şunları pişireyim. Gel bakayım buraya. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar canım hiç yok. Bir tane canım var. Şöyle gel bakayım buraya, kolundan koptum. Kopardım. Evet. Nasıl oldu ama? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videoyu bir dakika durduruyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten bu videolar beni çok uğraştırıyor. Umarım siz de beğenirsiniz ve abone olursunuz. Sizi çok seviyorum. Neyse hadi videoya geçelim. Evet be, şöyle alalım domuz etini ya. Domuz etini yememden mecburum çünkü canavarlar var, ne yapalım. Püh, püh. Güzel değilmiş bu. Doyursun diye yiyorum inan var ya. Ya. Neyse. Şuradan gidelim. Gel bakayım buraya. Anam patlayacak, kaç. Aha. Ne oldu? He, ne oldu? Hadi güle güle. Nasıl oldu ne? Ana düşmüş ha. <laughs> Patlattı her yerinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gerçek hayat çünkü. Burası bizim mahalle gördüğünüz gibi. Ve zombiler basmış. Ben de bunların işini bitiriyorum gördüğünüz gibi. Ah, yok sabır. Gelin lan oğlum, siz niye akıllanmıyorsunuz? Ha? Geber. Ha, ne oldu? Bir at ne oldu? Ha? Ayağın söküldü anca. Heh, geber. Ne oldu? Olacak bir şey mi oldu? Neyse arkadaşlar şuraya bir bakın. Siz de kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Umarım siz de bunlar gibi güzel videolar bekler bizi de. Görüşmek üzere ve bay bay.